Merhaba arkadaşlar. Evde kaldığımız bu zor süreçlerde umarım zamanınızı en etkili ve en verimli şekilde geçirmeye devam ediyorsunuzdur. Hepinizi çok özledim. Sizlerden ricam devam eden bu zorlu süreçte sorumluluğunuzu ve moralinizi en üst seviyede tutup bize güvenmeniz. Sizleri çok seviyor ve sağlıcakla kalmanızı tüm kalbimle diliyorum. Her şey düzeldikten sonra geriye dönüp keşke dememek adına güçlü kalın lütfen. Ve bireysel olarak gerek ders anlamında gerekse sosyal izolasyon anlamında üzerimize düşen ödevleri yerine getirelim. Evet sevgili gençler, şimdi konumuza geçeceğiz. Fakat konuya başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen her ders için not tutup günlük tekrarlarınızı aksatmayın. Verilen ödevleri ivedilikle yerine getirin. Şimdi konumuza başlayabiliriz arkadaşlar. Konumuz 20. yüzyıl felsefesi. En son işlediğimiz 18-19. yüzyıl yani modern dönem felsefesinden sonra buraya giriş yapacaktık fakat malum sebeplerden ötürü yarıda kalmıştı. Şimdi 20. yüzyıl felsefesine başlarken öncelikle bu konuda neler öğreneceğimizi ve bu felsefenin şöyle bir genel özelliklerine bakacağız. Şimdi 18-19. yüzyıl modern dönem felsefesi iken 20. yüzyıl arkadaşlar çağdaş bir felsefedir. Bu çağda sosyal ve kültürel alanda yaşanan hızlı değişimler insanların yaşamını yönlendirmiştir. Mesela daha önceden bilgide, bilimde önemli gelişmeler yaşanmıştı. Ondan sonra anatomide hızlı değişimler yaşanmıştı. Fakat şu anda artık sosyal ve kültürel alanda yaşanan hızlı değişimler olacak. Peki neden? Çünkü arkadaşlar 20. yüzyıl felsefesinde şu vardır. 20. yüzyılda yaşanan olaylar bu çağdaki problemlere yönelik yapılan açıklamaları ve anlamları sürekli değiştirir. Neden? Bu dönemde en önemli savaşlar yani 1. ve 2. Dünya Savaşları yer alacaktır. Peki biz burada ne öğreneceğiz? Öncelikle çağdaş felsefeyi hazırlayan düşünce ortamı. Çağdaş felsefenin yani 20. yüzyılın özellikleri ve filozofların felsefi görüşlerinin analizi. Peki bu neden ortaya çıkmıştır? Yani bu dönem felsefesi nasıl ortaya çıkmıştır? Günümüze kadar ulaşan toplumsal olaylar, 18-19. yüzyıl felsefesinde yaşanan tartışmalara yönelik, yani modern dönemde yapılan tartışmalara yönelik 20. yüzyıldaki filozoflar tarafından da onların sorgulanmaları 20. yüzyılın ortaya çıkışını gerekli kılacaktır. Arkadaşlar bu felsefede günümüze kadar uzanan toplumsal olaylar dedik. 18-19. yüzyıl felsefesinde yaşanan tartışmalar dedik. Ve bu iki dönemde de filozofların birbirine karşı yaptıkları sorgulamalar yer alacak.
İnsanlık 20. yüzyıla gelmeden önce hayatı derinden etkileyen olaylar yaşıyor. Nedir bu olaylar? Bunların başında arkadaşlar sanayi devrimi ve Fransız İhtilali gelecek. Bunların etkisi başta Avrupa'da ve daha sonra tüm dünyada yayılacak. 19. yüzyılda fikir hareketleri, toplumsal sınıf mücadeleleri, bakın bunların hepsi sosyal olaylardır. Ve bazı devletler arasında yaşanan savaşlar bu etkilerin ilk ve ciddi örnekleri olacak. Özellikle 1. ve 2. Dünya Savaşı. Tarihten de biliyorsunuz savaşlar her zaman toplumları gerek ekonomik, gerek kültürel, gerek sosyal açıdan her türlü etkiye maruz bırakacak. İşte 20. yüzyılda da biz bunun etkilerini inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu dönemin filozoflarını şurada görüyorsunuz. Burada sıralamış olduğumuz bütün filozoflar 20. yüzyılda yer alacak. 20. yüzyılda Türk filozofları da artık işin içine girecek ve daha önceki dönemlerde duymadığımız Türk düşünürleri. Çünkü daha önce daha çok işte Batı Anadolu'da yaşamış Yunan filozofları, Aristo, Platon, işte Thales gibi. Ama artık 20. yüzyıla yani günümüze doğru daha çok yaklaşacağız ve Türk filozoflar da ortaya çıkacak. Mesela bunlardan birkaç tanesini sizin için yazdım. Rıza Tevfik Bölükbaşı, Ziya Gökalp, Hasan Ali Yücel, Abdülbaki Nusret Hızır, Aydın Sayılı, Necati Öner, Bilge Karasu bunlardan sadece birkaç tanesidir. Az önce de bahsetmiştik. Arkadaşlar insanlığı derinden etkileyen iki tane olayımız var. Birincisi sanayi devrimi, bir diğeri ise Fransız İhtilali. Bu iki olay başta Avrupa olmak üzere tüm dünyaya etkilerini hissettirecek. Bunların etkileri sonucunda 20. yüzyıl 1. ve 2. Dünya Savaşları yaşanacak. Şimdi bu felsefeyi anlayabilmek için 18 ve 19. yüzyıl felsefesine bakmak gerekir demişiz. Ne vardı 18 ve 19. yüzyılda arkadaşlar? Modern bir dönemdir. Bilgi daha çok sorgulanmaya başlanmıştır. İnsanlar aydınlanmaya başlanmıştı. İnsanlar kendini merkeze alarak kendini sorgulamaya başlamıştı. Bunlar 18-19. yüzyılda yaşanan gelişmelerdi. 20. yüzyıla doğru geldiğimizde arkadaşlar artık sosyal ve kültürel alanda gelişmeler başlayacak. Mesela 18. yüzyıldan itibaren düşünceler bilgi ve varlık üzerinde yoğunlaşacak. Neden? Descartes düşünüyorum o halde varım sözünü söylerken kendi varlığını sorgulayacaktı. Hatta bunu hatırlarsanız metodik şüphe yöntemiyle yapıyordu. Metodik şüphe. Lütfen buna da bir dönüp göz atın. Yani şunu söylüyordu Descartes. Eğer bir şeyden şüphe ediyorsam ve sürekli bu şüphe devam edecekse geriye doğru dönüp baktığım zaman şüphe etmekten, yani şüphe etmekte kesin olan şüphe eden tek bir şey gerçektir, tek bir şey nettir. O da kendimdir. Yani sadece kendisinden emin olmuştur ve onun üzerine düşünüyorum o halde varım sözünü söyleyecektir. Şimdi bilgi konusunda devam edelim. Locke insan zihni doğuştan boş bir levhadır derken hatta bunu tabula rasa diye bir kavramla açıklayacak. Tabula rasa demek insan zihni doğuştan boş bir levhadır ve şu anda öğrendiğimiz, zihnimizde, beynimizde yer alan her türlü bilgi deneyimlerimiz vasıtasıyla dolmuştur. Yani insan doğuştan hiçbir bilgiyle doğmamıştır demeye getiriyor. Örneklerinde olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar, bu 20. yüzyılın ayırıcı nitelikleri var. Mesela birincisi gerçeğin ne olduğu ve nasıl bilineceği. 2. Metafizik tartışmaların kendini hissettirdiği bir dönem. Neydi metafizik tartışmalar? Bunu derslerimizde size daha önce söylemiştim. Arkadaşlar, Tanrı, ruh ve evren. Bu üç konu metafiziktir ve bu tartışmalar bu dönemde kendini yoğun bir şekilde hissettirecektir. Bu felsefenin en önemli özelliği çağdaştır. Yani belli bir coğrafyanın egemenliğinde değildir. Çağdaş demek ne demek arkadaşlar? Arkadaşlar, çağdaşın kelime anlamı şudur. <clears throat> Kişilerin aynı çağı paylaşması ya da aynı anlamının yanı sıra yaşadığı çağın anlayışı ve şartlarını da bilmesi ve onları hayatında var etmesi anlamına gelir. Her çağ kendinden önceki dönemlerin bilgi birikim ve deneyimlerini de üzerinde taşır. Şöyle devam edelim. Bir diğer özellik, gerek ekonomik gerekse devletler arası ilişkilerde bilim ve teknolojinin güç olarak kullanıldığı bir çağdır. Ve bu gücü daha çok üretim ve silahlanma üzerinde kullanacaklar. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından da anlayacağınız üzere. Dünya savaşlarının yaşandığı bu dönemde politik ve ekonomik çöküşlerle, ki savaşlar her zaman ekonomik çöküşleri beraberinde getirecektir, yaşanan olaylar insanlığı umutsuzluğa sürüklemiştir. Yukarıdaki durum insanları bunalıma sokmuş ve bireyselleşmelerine neden olmuştur. Bu dönemin öne çıkan bazı özellikleri var. Öncelikle arkadaşlar, felsefede uzmanlaşma başlar. Yani genel bir felsefe değil de işte bilgi, varlık, din ve benzeri, yani tek bir alan üzerinde yoğunlaşma başlar. Felsefede yeni akımlar oluşur. Felsefe tarihinin en fazla yayın çıkardığı, yani felsefi yayınların, felsefi dergilerin en fazla yayın çıkardığı ve giderek yayınlarının da çoğalmaya başladığı bir dönemdir. Bu da demek ki daha özgürlükçü bir dönemin oluşmaya başladığı. Bir diğer özellik, felsefenin üniversiteler aracılığı ile dünyanın her yerinde yapıldığı. Artık felsefe kendini üniversiteler bazında da göstermeye başlayacak. Felsefe yeni yöntemler kazanacak. Bilim felsefesinin kurulduğu dönemdir. Burada felsefede uzmanlaşma başlar demiştik. İşte bilim felsefesi de bir uzmanlaşma alanıdır. Her dalda olduğu gibi mesela varlık dalında bilim, ahlak, siyaset, bu dönemde de daha çok bilim felsefesi, yani bu dönemde kurulmaya başlayacaktır.
Arkadaşlar 20. yüzyılın genel özellikleri bunlar. Bir sonraki videoda işte filozofların düşünceleri, argümanlarını sorgulama ve diğer özelliklere bakacağız. Şimdi bunları not etmenizi ve tekrar etmenizi istiyorum. Bir sonraki videomuz bittiğinde de sorularla birlikte bu konuyu pekiştirmiş olacağız.